TÜRKİYE'NİN önemli barajlarından olan Keban Barajı ve onu besleyen Murat Nehri adeta ufak bir dereye döndü.
Ülke genelinde olduğu gibi Elazığ'da da bu sene beklenen yağmur ve kar yağışı olmadı. Geçen sene karla mücadele verilen bölgede bu sene kara hasret kalındı. Yağışın olmayışı nedeniyle hemen her ilde olduğu gibi Keban Baraj Gölü Havzası'yla onu besleyen Murat Nehri'nde de su seviyesi düştü. Metrelerce suyun çekildiği nehir adeta ufak bir dereye döndü. Nehir havzası kenarına zamanında yerleştirilen "bu alanda avlanmak, yüzmek ve suya girmek yasaktır" yazısından bile artık su görülemez hale geldi. Nehirde balık tutarak geçimini sağlayan balıkçılar balık tutacak suyun kalmadığını ifade etti.
Su eskiden tam köyün dibine kadar geliyordu. Şu an su yok. Kuraklık iki üç yıldan beri suyu görmedik. Ondan dolayı balıkçılıkta biraz sıkıntı yaşıyoruz. Balık da yok. Su da yok. Kuraklık gidiyor.
Büyük bir sıkıntıda olduklarını belirten balıkçılar en kısa zamanda yağışların gelmesini temenni etti.
Köprüye bir metre kala doluyor her sene buluyor ama iki yıldan beridir suyumuz yok. Aşırı derece zorluk çekiyoruz yani. Şu anda zaten yok. Nehir yani şu anda yani ağ atamıyoruz. Yani gelip burada vakit geçirmek için gelip gidiyoruz yani buraya. İlk defa geçen yıl da böyle kuraklık geçti ama bu sene daha çok kuraklık yani.